Merhaba çocuklar, nasılsınız? Yeni bir hafta pazartesi gününden herkese merhabalar diliyorum. Anne öğretmenimiz bir önceki videomuzda sonbahar mevsimini sizlere anlattı. Bense konumuzu pekiştirmek adına sizinle bir sanat etkinliği yapmak istiyorum. Sonbahar mevsiminde ne oluyordu çocuklar? Yağmurlar yağıyordu değil mi? Sizinle yağmurlarla alakalı, yağmur yağdığında korunmamız için ne kullanıyorduk çocuklar ıslanmamak için? Şemsiye kullanıyorduk. Sizinle şemsiyeli bir sanat etkinliği yapacağız. Herkesin dosyasında bugünün tarihli bir resim kağıdı olması gerekiyor. Biz size hazırlayıp gönderdiğimiz dosyaların içinde mevcut. Annelerinizden rica ediyoruz. Onları lütfen hazırlayabilir mi? Ben de onun gibi bir resim kağıdı aldım. Böyle tuttuğum zaman çocuklar resim kağıdım yatay mı dik mi oluyor? Yatay oluyor. Peki böyle tuttuğumda? Evet, dik oluyor. Herkes resim kağıdını dik bir şekilde tutabilir mi? Ya da önüne hazırlayabilir mi böyle dik şekilde? Hazırladıktan sonra bakın resim kağıdımızın şu uç kulakları var değil mi? Bu uç kulaklarını böyle bir bu tarafını üçgen şeklinde katlıyorum. Bir de bu tarafını üçgen şeklinde üstüne gelmeyecek şekilde şöyle göstereyim size çocuklar. Tam eşit olacak çünkü. Böyle uçlarını ne yapıyorum? Katladım. Gördünüz mü? Bakın bir bu ucunu katladım, bir bu ucunu katladım ama eşitlemem gerektiği için biraz şöyle yapmam gerekiyor ki eşit olsun. Evet, bakın yaptım. Gördünüz mü? Bu şemsiyemizin üst kısmı, üçgen olan kısmı değil mi? Hemen şu altına da ben siyah kalemimle, sizin de boya kalemleriniz yanınızda olacak. Şöyle hemen şuraya şemsiyemin ucunu yapıp tamamlamak istiyorum. Peki şemsiyemi böyle tamamladım ama bu şemsiyem çok sade kaldı değil mi? Üzerine desenler yapmak istiyorum. Şemsiyemi çizgili olarak tamamlamak istiyorum. Siz isterseniz zikzaklı da yapabilirsiniz çocuklar. Farklı şekilde de yapabilirsiniz. Nasıl istiyorsanız ben böyle tamamlamak istedim şemsiyemi. Bakın şemsiyem oldu, gördünüz mü? Şimdi bu şemsiyeyi tutan kim? Yağmurdan ıslanmak istemeyen kişi kim? Sen misin? Bir arkadaşın mı? Annenle birlikte misin? Babanla birlikte misin? Dışarıda mısınız? Nerede şemsiyeyle yağmurdan korunmaya çalışıyorsunuz? Onun resmini tamamlıyorsunuz çocuklar. Şimdi ben buraya şemsiyemi yaptım. Hemen şuraya bir Kız çocuğu çiziyorum. Şöyle şemsiyemizi tutan. Bu elinde de çantası olsun. Böyle bir çantası var bu elinde. Gözleri. Çocuklar ben şu an çizerken çok güzel yapamayabiliyorum. Ama siz daha güzel yapacağınıza eminim. Şöyle kıvırcık saçlı bir kız olsun bu. Altında elbisesi. Bu kız bu tarafa doğru gidiyor. Şöyle elbisesine de şekil yapalım. Bakın kız şemsiyesini tutmuş. Bu kız nerede biliyor musunuz? Parka gitmiş. Tek başına parkta çiçekleri arasında geziyor. Bakın gördünüz mü? Şimdi bunu boyayalım çocuklar. Şemsiyemizi ne renge boyamak isterseniz o renge boyayabilirsiniz. Ben şemsiyemi turuncu renge boyamak istiyorum. Hemen güzelce şemsiyemi turuncu renge boyayayım. Şemsiyemi boyadıktan sonra çocuklar alt kısımdaki çizmiş olduğum kızı boyuyorum. Ama dikkatli boyayın. İsterseniz siz renkli renkli de yapabilirsiniz ama ben size daha net anlayabilmeniz için ne yapıyorum? Tek bir renge boyuyorum. Bunda keçeli kalemlerinizi kullanabilirsiniz ki yaptığımız resim daha belirgin olsun çocuklar. Anlaştık mı? Tabii ki şemsiyeden sonra ne yapacağız? Biraz da yağmur damlacıklarını da yapacağız. Evet bakın. Ben şemsiyemi tamamladım. Şemsiyemin sapını da kahverengi yapmak istiyorum. Onu da hemen bir kahverengiye boyayayım. Siz de harika şemsiyelerinizi tamamlayacaksınız biliyorum. Hemen kızımın elbisesini pembe yapmak istiyorum. Bu bir elbise giymiş. Pembe renkli elbise. Çocuklar ben biliyorsunuz çocuk çizerken çok çok güzel çizemiyorum. Yani çizebildiğim kadarıyla çok yetenekli değilim. Ama sizler çok harika resimler çiziyorsunuz. Bu anlamda sizi tebrik ediyorum. Hemen kızımın saçlarını da sarı renge boyamak istiyorum. Bu biraz beni andırsın istiyorum.
Nasıl oldu? Güzel oldu değil mi? Hemen çantasını da boyayayım. Çantası da mor renk olsun, elindeki çantası. Mor bir çanta almış. Kızlar pembe ve moru sever zaten. Hemen bu bir bahçede, parkta olduğu için yeşil çimlerimizi de yapmak istiyorum. Keçeli kalemle çocuklar boyadığımızda renkler net olduğu için biraz hızlı boyayabiliyoruz. Ama önemli olan hızlı boyamak değil, dikkatli ve taşırmadan boyamak. Yani beyazlık kalmaması çocuklar. Bunu özen gösterin ki resminiz daha güzel ve daha net olacaktır. Her şey ortaya çıkmış olacak. Ya çok güzel değil mi boya yapmak? Ben çok seviyorum boya yapmayı çocuklar. Biraz beyazlıklarım kalmış. Onları da boyadım. Ay çok güzel renkleri oldu. Bakın çimeni de boyadım. Benim şu an ten rengim olmadığı için kızımızın yüzünü, kollarını ve bacaklarını boyayamıyorum çocuklar. Sizler evde kuru boyalarınızla, ten rengi boyalarınız varsa içerisine ya da pastel boyalarınızla boyayabilirsiniz. Hemen çiçeklerimi de bir kırmızı çiçek olsun. Bir koyu mavi renk çiçek olsun. Boyayayım. Bir de ne renk olsun? Sarı çiçek olsun. Ya bayılıyorum. Çok güzel oluyor. Buna o zaman şey de çizelim çocuklar. Yaprak da çiziyorum ben. Siz de çizin yapraklarınızı. Detaylar önemli. Anlaştık mı? Hop, hop, hop. Evet, ben resmimi yavaş yavaş tamamlıyorum. Son olarak da şemsiye tutuyoruz ama şemsiyemizin üzerine de yağmur damlaları gelmiş çizebiliriz. Onu da ne renge boyayacağız? Su şeffaf ama biz mavi olarak gördüğümüz için mavi renge boyayabiliriz. İsterseniz yer ıslanmış olarak şöyle çimlerin üzerine su birikintisi çizebilirsiniz. Hatta şöyle yağmur damlacıkları böyle aşağıya iniyor. Onu da çizip tamamlayabiliriz. En son resmimi göstereceğim ve sonra sizlerden de o güzel resimlerinizi bekliyor olacağız çocuklar. Anlaştık mı? Ay kızıma yağmur çizmesi çizmemişim.
Biraz şey oldu ama onun çizmesi de kırmızı renk olsun. Yağmur çizmesi. Bakın bakalım nasıl oldu resmimiz çocuklar? Bakın harika bence. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Çocuklar öncelikle ne yaptık? Resim kağıdımızı dik bir şekilde tuttuk. Bu üstteki köşelerinden, kulakları, üçgen kulaklarından yani diyebilirim size. İkisini aynı şek-, aynı anda katlayıp şurayı üçgen pozisyonuna getirdik değil mi? Bakın şemsiyemizi yaptık. Sonra bu şemsiyemizin üst kısmıydı. Sonra hemen şemsiyemizin elimizle tuttuğumuz kısmını, kulpunu çizdik ve üzerine desenler yapmaya başladık. Ben düz desen yaptım. Siz zikzaklı yapabilirsiniz, nokta puantiyeli yapabilirsiniz ya da Elsalı, ondan sonra Batman'li, hangi model şemsiye istiyorsanız, desenli istiyorsanız size o desende o şekilde yapabilirsiniz. Sonra ben buraya bir kız çocuğu çizdim ve bu kız çocuğu parka gitmiş ve çiçeklerin bahçenin içinde geziyor olarak çizdim. Siz isterseniz annenize bir A V M'ye gidiyor olabilirsiniz, bir oyuncakçıya gidebiliyor olabilirsiniz ya da büyüklerinizi ziyarete gidiyor olabilirsiniz ya da arkadaşınızı çizebilirsiniz, birlikte yağmurun altında ıslanmama oyunu oynayabilirsiniz. Bunların yaratıcılığınızı kullanarak güzel resimlerinizi bekliyorum. Aynur öğretmenin öğrencileri Aynur öğretmene, benim öğrencilerim de bana resimlerini ulaştırırsa biliyorsunuz ki sizlere yıldız veriyoruz. Yıldızlarınız hemen size ulaşabilir. Bugünlük çocuklar bu sanat etkinliğiyle dersimize son veriyorum ve sizleri çok öpüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.